Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Persia Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun sahibi Ekrem abimiz var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abicim. Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlere Persia Roleplay'in en güzel maplerini, sistemlerini, modlarını falan şöyle ufaktan bir göstereceğiz. Tekrardan söylüyorum, her yerde söylediğim gibi Persia Roleplay bu on on beş dakikalık videodan daha fazlası arkadaşlar. Yani, e, belki de çoğu sistemi burada tanıtamayacağız bile. Siz gelin bakın. E, zaten görünüşten falan da güzel bir sunucuya benziyor abi. E, abi senin söylemek istediklerin nelerdir? Konsept falan bize ufaktan bir bahseder misin?
Konseptten bahsedeyim.
Hı hı.
Bahsedeyim canım benim. İstanbul'da geçiyor. Global konsept üzerine ilerliyoruz.
Hı hı.
Medium e, plus ekonomi hard roller şeklinde devam ediyoruz. Onun dışında şimdi arkadaşların hani soru işaretlerini ben bir ufak gidereyim. Bu sunucu sistem üzerine kurulu bir sunucu değil. Hani genellikle basic sistemler üzerine kurulu. Lakin rolleri olarak kaliteli bir sunucu. E, şu anda zaten beta versiyonda aktifiz ve günlük e, rahat elli veyahut altmışa yakın oyuncumuz hali hazırda var. Ve şu an e, beşinci günden beri aktifiz. Yani beş gün oldu bu videonun çekildiği tarih, yayınlanma tarihi de geç. Burasını geç. Ve reklamsız bir şekilde elli altmış oyuncuya sahibiz.
Yani
Bunlar da ilk reklamlar zaten. <laughs>
Hı, evet bakalım İnşallah bundan sonra daha da yükselecektir diye umuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Rol yapan o tayfa var ya, gelsin abi burada rolünü yapsın yani hiçbir şekilde sorun falan çıkmaz. Sessiz bir sunucu abi şöyle. Yani gelin rolünüzü yapın abi.
Aynen aynen. Sistemde de şöyle bir ben sana sosyal R P için böyle bir dönme dolap sistemimizi gösterelim.
Evet direkt bindim zaten ben sen anlatırken.
Yani böyle. Aynen. Ben burayı anlatayım ya. Burasının asıl amacı şu arkadaşlar. Burada genellikle dediğimiz gibi hani sosyal R P olacağı için biz genellikle sistemlerimizi de sosyal R P'ye ağırlıklı yaptık. Bazı kuralları birazcık sert gelebilir. Çünkü bizde D M ve troll diğer sunuculara nazaran herhangi bir cezai işlem uygulamıyoruz.
Hı
Tabii bunun ağırlığına göre de, trollün ağırlığına veyahut D M'in ağırlığına göre de, e, bazen beş yüz dakika ile bin dakika arası jail işlemleri uyguluyoruz. Yani politikalarımız sert ve sıkı. Bu da rol yapan oyuncuların, e, sosyal R P seven oyuncuların, diğer, e, bu tarz iş, gözleri olmayan, bu tarz işlerde gözleri olmayan oyuncular tarafından gitmesini engellemek için. Çünkü dediğim gibi benim için önemli olan rol. otuz kişilik bir D M ekibi, e, benim için pek bir şey ifade etmiyor. İstedikleri kadar donate yatırsınlar, onu yapsınlar, bunu yapsınlar.
hı.
Ben bir kişilik sosyal R P, bir kişi olan sosyal R P'lik şeyimi kaybedersem o D M ekibi yüzünden onların hepsini de, e, yolluyorum.
Evet.
Yaşadık da bunu. Yani tamamıyla sosyal R P ve rol odaklıyız biz kısacası.
Hı hı. Aynen. Çok güzel abi. Ramazan'a da az kaldı. Hani burada yayınlar açarız falan öyle. Sohbetli, muhabbetli, rollü. Yani güzel, gerçekten başarılı olmasını gerektiğini düşündüğüm bir sunucu. Burada hı hı, üzüm mesleği var.
Bu üzüm toplama.
Aynı zamanda burada bir kişi daha var benim dışımda yapan. Üzüm uzun boşluk topla yaptığımızda üstte bu arada five M'deki gibi çıkıyor ya bu bildirim şeyleri falan. Güzelmiş yani.
Evet evet.
Evet, gayet güzel. Bir tane topladım abi. Zaten burada bakın beyaz bir alan var. Yani
Satış yerimiz de burası.
Evet, bir tanesinden beş yüz lira kazanıyorum. Gayet güzel.
Slash esrar topla. Esrar boşluk toplamamız.
Baş, esrar boşluk topla. Evet, esrar toplamaya başladım. beş saniye diyor arkadaşlar. yirmi beş tane.
Buradan esrarı topluyoruz. Buradan da yan tarafından da e, hemen yan tarafından da esrar işliyoruz. Esrarda bizim sistemimizde şöyle bir olay var. E, burası e, riskli bir e, sistemi var. Mesleğin, örnek veriyorum, bu bölgeden çıkıyorsunuz, farklı bir yere satışa gidiyorsunuz. Satış bölgesine. Satışa geldiğiniz zaman e, on beş dakikada bir değişen bir skalamız var. Ya x iki satış yapıyorsunuz ya da x iki e, eksi, eksi x iki satıştan düşüyorsunuz. Burada da oyuncular kumar sistemine benzer böyle bir ufak risk koyduk.
Hı hı.
Ya e, dakikasını bekleyip hani tam satışta yapıp hepsini satacak, yüksek miktarda paralar kazanacak ya da e, beklemeyip e, hala hazırda bulunduğu paraya satarak hızlısından git gel yapa, git gel yapa yapa parasını kazanacak.
Hı hı.
Şey yani gas station'ı kaldırdık, onun yerine kafe tarzı bir şey yaptık.
Vay be. Bir bakalım abi, valla merak ettim.
Aynen.
Evet, şimdi İ G S kalkmış. Bu tarzdan kafe tarzı bir şey olmuş. Altı böyle galiba, üst tarafı da mı var?
Üstü, üst tarafı da var. Üst taraftan da buradan çıkıyor. Gel böyle çekeyim seni.
Hemen.
Yukarıya çıkıyorsun burada.
Heh, buradan. Bu şekilde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ha, yani illegal toplantılar olabilir veya işte ne bileyim sevdiklerinizle eğlence olabilir.
Burada da aynen. Aynen, aynen, aynen. V I P locasıdır, osudur, busudur.
Hı
Yani Fener map'ine benzer bir map yapmayı istedik.
hı.
Çünkü dediğimiz gibi hani bizim amacımız sosyal R P. Onun dışında sanayi map'imizi gösterelim.
Hemen geçelim.
Bu arada mekanikler diğer sunuculardaki gibi şey değil. Hani oyuncuya bağlı değil. Mekanikçilerimiz var. Ee, özel objeli e, mekanik tasarlattık.
Evet, farklıymış.
Five benzer.
Ha? Direkt gözüme çarptı.
Aynen. Five.
Çok güzel.
Hastanede interior'ümüz yok, eksterior'ümüz var. Böyle bir map'imiz var. Onu da göstereyim. Sen orayı gösterdiğinde.
Bakalım abi. <clears throat> Tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar.
Çekeyim. Hastanede şöyle bir sistemimiz daha var.
Oo.
Örnek veriyorum. Ee, üzerinize silahla bu hastaneye giriş sağladığınızda, tabii şey yapmadıysa, e, sizlere bir bildirim düşüyor. Burada bir e, tarama sistemi var.
Hı.
Üzerinize silah veya metal eşyayla girdiğinizde e, buradaki giriş gişeler ötmeye başlıyor.
Oo.
Bu da polislere haber yolluyor. Yani e, silahla şeyle bu hastaneye giriş sağlayamıyorsunuz şeklinde.
Hı. Evet, gayet güzel. Hı hı. İyiymiş abi.
Aynen. Hı hı. Onun sistemini stokladık.
İçerisi de bu şekilde.
Bug'lar var. Onun dışında ben ödüllerden bahsedeyim. Şimdi beta versiyon olduğumuz için şu an hata arama, bug arama bölgesindeyiz.
Tamam.
Bunu da biz oyuncularla yaptık. Oyuncularımız da hani e, bundan da şöyle avantaj kazanabilecekler oyuncular. Örnek veriyorum, sunucu içerisinde bir tane bug buldukları zaman bug'ın büyüklüğüne bakılarak elli T L ile yüz T L arası O C bakiye kazanabiliyorlar.
E, bu şekilde e, krizi fırsata çevirdik.
Hı hı.
Dediğimiz gibi beta versiyon için bunlar geçerli. Versiyon birin çıkışında da e, birlik yardımlarımız aktif olacak. Onun dışında mal varlıkları verdik. Lakin e, alamayan oyuncularımız var ve sizlerden gelecek, yani yeni gelecek oyunculardan da var. Versiyon birin girişinde de mal varlık ve birlik yardımları aktif olacak tekrardan. Onun dışında donate çekilişler olacak. Araç, para ve e, büyük bir ihtimalle e, tabii bunun sözünü vermeyeyim şimdi. E, Spotify'dır, YouTube Premium'dur gibi çekilişlerimiz de olacak.
Hı hı. Gayet güzel.
E, bu şekilde. Aynen. Onun dışında illegal sistemden bahsedeyim. İllegal sistem, yani illegal oyuncular için söylüyorum. Burada tekli baron sistemimiz var. E, tekli baron sunucunun ana baronu olan e, ben tarafından yönetilecek. E, e, onun dışında burada kartel sistemimiz olacak. Karteller de şu şekilde elde edilebilecek. İlk başta uyuşturucu karteli seçilecek ve bu da rol kalitesine, kişi sayısına değil rol kalitesine göre bakacağız. Yani gelip de burada hani şey yapmıyoruz. Ne kadar fazlasın o kadar sana işte, al sana işte örnek veriyorum otuz kişilik bir ekip gelmiştir. Siz beş kişisinizdir. otuz kişilik ekip rol yapmayı bilmiyordur. Sen rol yapmayı çok iyi biliyorsundur ekibinle birlikte. Benim sana verdiğim görevde başarılı olup olmaman mühim değil. Yaptığın role bakılarak uyuşturucu kartelliği alabiliyorsun. Onun dışında <clears throat> silah karteli sistemimiz var. O da uyuşturucu karteli seçiminden iki buçuk üç hafta sonra yapılacak. Bunda hem rol kalitesi hem de kişi sayısına göre verilecek. Bir de sefir dediğimiz bir olay var. Sefir e, olayı da şu şekilde. Sunucunun iki, e, üçüncü ayın veya ikinci ayında seçilecek. E, sunucu e, şey rol kalitesine bakılacak, kişi sayısına göre bakılacak. Sunucu içerisindeki düşmanlıklarına bakacak. Herkese dost mu, herkese düşman mı? Ve saygınlığına bakılarak sefir muhabbeti olacak. Sefirin avantajları da şunlar. Bir nebze aslında genel baron tarzı. E, karteller sefirden mal alacak. Sefir de gelip e, ana barondan mal alacak şeklinde ilerleyecek. Karteller isterse sevkiyat şeklinde, isterse de devamlı satışlarını sunabilecekler. Böyle bir illegal sistem geliştirdik biz.
Hı hı. Gayet güzel abi.
Onun dışında hikayeli, hikayeli illegal rollerimiz var. Gun R P, hikayeli Gun R P olsun, şey olsun. E, mason dediğimiz e, sistemler. Hani e, masonu getireceğiz e, masaya. Mason e, işlemleri olacak. Hani sunucunun hani ana baronun düşmanı tarzında.
Hı hı.
O şekilde güzel hikayeli roller paslanacak.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Persia Roleplay'i tanıttık. Gerçekten hani tamamen rolcü kafasıyla düşünülen, işte, e, yani şöyle söyleyeyim. Ekrem abi tamamen oyuncu gözünden bakmış sunucuya. İşte şöyle olsun, böyle olsun, hani, e, Pay to win olmasın, işte rol olsun, sosyal R P olsun, öyle yapmaya çalışmışlar ki başarılılar da şu anda e, beta versiyonu olmasına rağmen daha bunun V biri var, V ikisi var. Yani onun, ona bakarak konuşuyorum. Yani bayağı güzel bir sunucu gerçekten ki biz de girip oynayacağız. Yani siz de bazen bize denk gelebilirsiniz abi. Ekrem abi, senin son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Ee, benim son olarak söylemek istediğim bir şey, yani dediğim gibi e, beta versiyon olduğu için sunucu içerisinde açıklar bulunabilir. Bunlar bildirildiği sürede en kısa sürede tamamlanmaya çalışıyor. E, bu konuda oyuncularımızdan hani biz bir sabır bekliyoruz. Oyuncular da bunu zaten e, çok rahat bir şekilde karşılıyor. Hani görmezden geliyorlar. E, bunlar için de hani e, yeni gelecek oyuncuların da hani bu şekilde ilerlemesini isteriz. Çünkü dediğimiz gibi beta versiyondayız. Yani o şekilde. <laughs>
Eğer isterseniz ki yorumlarınızı bekliyorum. Burada da yayın açalım mı arkadaşlar? E, yorumlarınıza göre bir şey yaparız, ayar çekeriz. Kendinize iyi bakın. Sunucunun tüm bilgileri ve kendi Discord adresim açıklamada bulunuyor. Hoşça kalın. Bay bay.